Menajerimi Ara'da birlikte rol almışlardı. Canan Ergüder ve Serhat Teoman yeniden bir araya geldi. Ünlü oyuncu Canan Ergüder son sağlık durumu hakkında da açıklama yaptı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Oyuncular Canan Ergüder ve Serhat Teoman, Oğlum adlı yapımla yeniden hayranlarının karşısına geçecek. Bir süredir meme kanserine yakalandığını açıklayan ve mücadele savaşını kazanan oyuncu Ergüder, yapımda pedagog Demet karakterini canlandıracak. Ay Yapım imzalı dizide dar gelirli bir ailenin 6 yaşındaki oğlu Kaan ve maddi durumu iyi olan başka bir ailenin 12 yaşındaki bilgisayar oyunu düşkünü oğlu Cem'in dramatik hikayesi anlatılacak. Geçtiğimiz haftalarda sağlık durumu hakkında konuşan Ergüder, "Gayet iyiyim, toparlıyorum. Zor bir süreçti. Tedavim bitmek üzere. Kemoterapim bitti, radyoterapim de bitmek üzere," demişti. Canan Ergüder, Menajerimi Ara dizisine şu sözlerle veda etmişti: "Bazen izlediğimiz yol beklenmedik bir viraj alabiliyor. Önemli olan fazla sarsılmadan yolla beraber akabilmek. Bildiğiniz gibi sağlık sebeplerinden dolayı işime bir süreliğine ara veriyorum," demişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.